Araç içinde bulunan süs eşyaları ve diğer nesneler dikkati dağıtabilir. Araç içerisindeki dikkat dağıtıcı unsurlar sürücünün dikkatini yoldan alabilir ve bu da potansiyel olarak tehlikeli durumlara yol açabilir. Örneğin, arabanın ön camına asılan süsler veya dikiz aynasına takılan nesneler, görüş açısını kısıtlayabilir ve sürücünün yoldaki önemli detayları kaçırmasına neden olabilir. Ayrıca bu tür nesneler hareket ederse, sürücünün gözlerini yoldan ayırmasına sebep olabilir. Güvenli sürüş için dikkat edilmesi gereken birkaç nokta. Birinci, görüş açısını kısıtlamayın. Süs eşyaları veya diğer nesnelerin sürücünün görüş alanını kısıtlamamalıdır. İkinci, eşya sabitleme. Araç içerisinde bulunan tüm eşyaların sabitlenmiş olduğundan emin olun, böylece ani duruşlarda veya manevralarda eşyalar hareket edip dikkat dağıtmaz. Dikkat dağınıklığının sürüş güvenliği üzerindeki etkisini en aza indirgemek, hem sizin hem de yoldaki diğer sürücülerin güvenliği için çok önemlidir.